Evlerine dönsün diyenlere faşist de denemez. En az kalsın diyenler kadar bir yurttaşlık görüşüdür. Pratikte geri gönderilmeleri bu kadar kolay olur mu? Hiç zannetmiyorum. on yıldır göçüp, başka bir kültürde ve ülkede yaşayan insanlar bunlar. Kendi işi olan var, çalışan var, öğrencisi var, işsizi var. Devlet sayıları milyonlarla ifade edilen insanları denetleyebiliyor mu? Üç. Mesele denetlenebilmeleri. Üretmeleri, çalışmaları. Vergi vermeleri. Gerekirse askere gitmeleri. Yan gelip yatmamaları. Devlet tarafından tembelliğe alıştırılmamaları. Göçtükleri bu ülkenin insanları için gelecekte tehlike olmamaları. Bunlar sağlanabilirse kalabilirler tabi. Ve Türkiye'nin yumuşak karnı çok göçmen Suriyeliler meselesi de artık onlardan biri. Bireysel ve toplumsal hassasiyet gerektiren bir konu. Adeta sinir ucu gibi. Görünüyor ki siyasetçinin malzemesi olacak. Umarım ortak akılla insanların sağduyusu galip gelir. Artık Suriyeliler evlerine dönsün diyenlerle Suriyelilerin evi artık burası kalsın diyenler ortak aklı nerede?